Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Emirhan'la beraber ve de Samet'le beraber size bir video çekmeye karar verdik.
Evet, tam olmadı.
Videomuz challenge'lı mı olsun, challenge'sız mı kuzen?
Niye challenge olsun oğlum bunlar?
Ya mesela şu silahla oyna, bu silahla oyna.
Bana fark etmez. Ben her türlü oynuyorum.
O zaman Samet Samet'e soralım. Samet, bugünkü bugünkü videomuzu nasıl çekelim?
Bilmiyorum.
Olabilir kuzen ha.
Neymiş o?
Yapalım, tamam.
Bizi sikmesinler sonra.
Power Plant'in rutuyla sadece değil mi? Tamam, challenge'ımız bu olsun.
Oha lan. Lan ben niye atlatıyorum?
He?
Ben niye atlatıyorum?
Devlet olmadı. Sen benim sesi de kapatsan oradan.
Kapattım.
Çıkmazsan rüyalarımdan kabusların olurum elbet. Çok gece uykularımı böldün. Oğlum ama bu challenge çok saçma oldu be.
Yo.
Power root'unu aldıktan sonra zaten başka bir şeye gerek yok ki.
Belki A V M A V M çıkarsa.
Tam da Power root'unu aldıktan sonra başka bir şeye gerek yok.
A V M çıkarsa diyor almayacağız diyor. Mesela diyor.
Kuzen M dört var burada.
Geliyorum.
Abi ben üçledim komple seti yani o derece.
Bende çanta yok.
Oo, çanta bende de yok oğlum. Bende kask da yok. Bir tane daha M dört var ha isteyen varsa. Kar var kuzen.
Bir tane aha buldum bir seviye tamam.
Ama almazsanız kara alırım.
Ben almıyorum. Gidip alabilirim.
M dört müydü?
İki tane vardı orada.
Tamam aldım bunu.
Kuzen al üçüncü M dört.
Al da bir yerine koy. Aha iki seviye.
Oğlum istesek vermez lan bu kadar M dördü. Kuzen yelek.
Kaç seviye?
Bir tane daha M dört.
Oğlum ben mermim de tamam.
Ne mermisi? M dört mü? M...
Adam atladı.
Nereye atladı?
Önümüzde. Çatıda.
Kuzen geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Nerede? Nerede?
Kaç çatıda.
Abi çatıda diye niye demedim be? Infoyu neden, infoyu neden bu kadar geç verdin?
Dedim ya. Sen benim sesimi duyuyor musun?
Yok.
Nasıl yok diyorsun o zaman? <laughs>
Kulaklığı çıkardım ondan. Bana geldi. İpne beni çekiyor. Canı az ha. Can basacak malzemesi yok zaten. Ama iki kişi. Bir kişi daha atladı. İstiyorsan çağırmaya git. Çatıda olabilir ha bu evin. Aha bir kişi daha atladı. Ananı avradını. Sana pikleyecek o. Seni pikleyecek. Seni pikleyecek. Lan seni piklemedi.
Buradaki loot alabilir mi?
Alabilir oğlum. P O V'a ait. Burası Power Plant'e ait.
Durmaz inşallah giderken.
Keşke öbürüne, öbürüne gitseydin daha mantıklıydı ama. Kuzen salonu, kuzen salonu, kuzen salonu.
Tamam git odasını ben salıyorum. Kimse almıyor.
Oğlum bana değil lan. Şu eve geçince sıkabilirsin ona. Ben ölüyüm zaten. Sağ sağ sağ. Bak orada iki kişi vur. Hemen çıkman lazım.
Senin ananı siktim mi? Kaç. Abi küfür etmek istemiyorum ama zorla küfür ediyorum.
Abim çok kötü bir yerdesin.
Lan dur oğlum dur.
Ha mızrağı varmış.
Adam atladı abi.
Hemen uç. Kuzen duvar arkası, duvar arkası. Geç lan lan.
Sakin.
Helal lan. Kuzen direkt çağırmaya gir. Piklersen gelirler.
Adam geldi ama.
Lan piklersen gel gelirler bak. Çağır da hemen biz gelelim be. Seni bir rahatlığa kavuşturalım.
I'm recalling a teammate.
Oğlum o ne lan? Kuzen sis at öyle çağır.
Sizim yok.
Tam o zaman. Abi o ne alaka ya? Çatı. Alt kat, alt kat. Lan bot yüzünü öldün. Botmuş o. Neyse ilk elin günahı olmaz. İlk elin günahı olmaz.
Siz nasıl söylüyor? Ben anlamıyorum ki.
Oğlum adam.
Sen e-sporcu da bana adama pikliyor ya. Niye yani niye adama şey yapıyorsun ki?
Abi ben bizimkini kurtarmaya gidiyordum. Adam çatıdaymış.
Kaç kere dedim ben sana çatıda diye işaret et lan.
Sesini aç.
Allah Allah.
Neyse arkadaşlar, ilk elin günahı olmaz. Challenge hala devam ediyor ha. Power rutuyla bir kere win almamız lazım. Hat- Hazır verin hemen. Hazır verin, hazır verin, hazır verin, hazır verin.
Ne oldu? Hasan bana bir daha karışırsan seni döverim. Vallahi döverim bak.
He?
Sus, ben bana beni çağır çağır dedin, öldüm. Senin yüzünden. Evde dursam ölmezdim. Kapat şunun sesini amına.
Oğlum bu oyun bozuk lan. Bu adamın çenesinden elma niye geçmiyor?
Oğlum niye ağlıyor biri? Kim ağlıyor? Kim ağlıyor lan? Bak sonra ben küfür ettiriyor işte.
Sesim bana açık ha, benden açık.
Mal mısın sen, sesim geliyor mu?
Geliyor.
E tam kim ağlıyor diyorum sabahtan beri.
Anlamadım.
Ya siktir git.
<laughs> Kuzen oradan anlaşılmıyor dediğin.
Tamam hesap yok değil mi ya?
Mikrofona biraz yakın konuş hele.
Ne yapayım?
Mikrofona yakınlaş da konuş hele bir dakika. Sadece sesine bakacağım.
Alo.
Ama bak bu net.
Bağırdım çünkü bir de ağzıma soktum mikrofonu.
Bilmiyorum, öbürleri net değil de.
Ya küfür ettirme beni çocuk ya. Kulaklığım bok gibi demiyor da.
Need ammo.
Kuzen adam atlıyor.
Ama silahım yok, sıkacak. Lan niye silah yok?
Havada vurdum lan biraz.
Pompalım var benim, kime verir?
Şatkan mı? Ver lan, ben şatkanla oynayayım.
Ya bir git şimdi bir şey derim.
Ciddi ver de ben şatkanla oynayayım.
Ne vereceksin? Ya bir şey vermek istemiyorum.
M dört vereyim.
Gel ver.
Şaka yaptım, vermiyorum.
Ben pompalıyı buraya bıraktım istiyorsan.
İşaret et, işaret et.
I got supplies.
Adam atladı. Üstümde.
Çatı mı?
Evet.
Tamam bekle. Çatıysa bekle. Pikleyeceğim ben. Vuracağım, vuracağım. Biraz beklemen lazım sadece. Biraz daha, biraz.
Çatı atladı önüme.
Atladı mı?
Ya.
Abi sen o susturucuyu nereden buldun? Aşağıda mı yukarıda mı?
Balkondaydı, aşağı atladı Samet'in oraya.
Oğlum bu çocuk havadan inatlamış olamaz.
Ya. Diyorum ki bak. Ya rushlamayın, göstermeyin ya. Ya vallahi ölüyorsunuz ya. Allah Allah, niye zorluyorsun yani?
Al beni, al beni.
Takım arkadaş gelecek, görecek benim namımı.
Samet hızlı, Samet hızlı. Hemen git Emirhan'ı kurtar ondan sonra. Hemen git Emirhan'ı kurtar. Hemen. Güzel lan, pompalıyı nereye attın, bu mu?
O değil. Öbür tarafta. Marketin önünde. Marketin önünde.
Mermisi lazım olurdu da mermi alayım.
Git. Gidebilirsin. Ya burada doğru yok ya.
Beni koruyabileceğiz mi?
Doğru.
Koruruz, koruruz.
Bir yere saklan. Buradan çıktıktan sonra otomatik toplamayı kapatacağız ha.
Anlamadım.
Buradan çıktıktan sonra otomatik toplamayı kapatalım diyorum.
Tamam.
Benim sesim sana nasıl gelmiyor ben anlamıyorum ya.
Az geliyor. Otomatik toplay toplamayı kapatacağız değil mi?
Evet. Buradan çıktıktan sonra.
Aa! Gerçi burada pov sayılıyor ki. Burada pov sayılıyor. Evet, burada pov sayılıyor. Ha evet, toplamayı kapatalım.
Doğru, mermi de yok. Yattıysa.
Arkadaşlar sadece pov Power Plant'in rutuyla win almaya çalışıyoruz. Bu yeni challenge'ımız. Kuzen burada da Power'ın E'si var. Burada Power olarak sayılıyor. Şu eve baktım sadece.
Tamam.
Power yani orada.
Tamam. O zaman şurada po.
Anlamadım.
Benim işaretlediğim yerde po. Bak haritaya.
Kim sıktı, sen mi?
Yo, önümde adamlar var, çatışıyor.
Bekle dur, ben sizi toplamayı kapattın mı?
Yo. Daha ama ne ki? Çağırmada herhalde.
Ora Pov değil ha.
Tam biliyorum. Aa, moda indi, moda moda.
Marked a location.
Modayım ben. Bura post alıyor mu?
Sık sana gelsin, sık sana gelsin.
Benim olduğum yer post alıyor.
Say sayılmıyor, sayılmıyor.
Değil mi?
Çok uzak oğlum ya.
Şura.
Marked a location.
Lan hatta sayılıyor, o da sayılıyor, o da sayılıyor. Evler de sayılıyor, o da sayılıyor.
Git buranın notu benim.
Ha mal.
Niye canım?
Al rutu.
Alıyorum.
Güzel, bundan sonra toplamayı kapat.
Tamam.
Bak hele vurduğumuz adamdan al alabiliyoruz mu?
Yok.
He?
Yok.
Oğlum ya mermimiz biterse?
O zaman bıçakla oynarsın.
Allah Allah.
O yüzden fazla fazla mermi al.
O zaman bana fazla fazla beş elli altı al kuzen.
Yok ki alayım.
He?
yüz kırk tane var.
Aha. yüz altmış da bende var. İki kişi geliyor.
O yüzden çok sıkma öyle. Deli dana gibi. Aha.
Beni fark etmişler ya. Fark etmeseler almıştım da.
Geliyorum.
Abi ya direkt oynayacağım ya da burada kalmam lazım.
Orada kal. Oynarsan ölürsün.
Bak biri burada, biri burada, biri burada. Vurayım mı?
Vur. Mermi harcama öyle.
Ar- artık vuramam. Of, oğlum oraya raşlanmalı lan.
Boş boş mermi harcama. Tamam geldim yanındayım ya.
Ha oynuyor mu zaman? Burası tam.
Tamam içeride de gel. altı kişi var oha. Helal.
Güzel lan, bende kit yok.
Kit mi yok?
He.
Bende var gel. Nasıl yok oğlum kit sende ya?
Po'da çıkmadı.
Gel senden aldım. Ya mermi harcama git de bıçakla bitir ya. Mermi falan vermem sana. Al şunu da.
Adam tünelden çıkacak.
Nereden mi?
Hasan.